Bugün sizlere çok kolay, basit bir maske dikimini göstereceğim. Uzun zamandır düşünüyordum ama e, dışarıdan aldığım maskelerle idare ediyordum. Dikmiyordum. Elim değmiyordu, vaktim yoktu. Ama son öğrendiğime göre, haberlerden duyduğuma göre pamuklu kumaşta, pamuklu kumaşta evet, koronavirüs çok uzun süreli yaşayamadığını, bir gün içerisinde tamamen öldüğünü, barınamadığını öğrenince hem dikmeyi hem de sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle elli santim uzunluğunda ve yaklaşık bir on dört santim genişliğinde de bir kumaşı önce şöyle içe doğru dörde katlıyorum. Önce içe doğru katladım, ikiye katladım. Sonra da şimdi böylece dörde katlanmış oldu. Buralardan iğneliyorum kaymaması için. Bu kısım ağzımıza gelen, ağız burun kısma gelen, burası ise kulaklar tarafında olacak. Şimdi bir tepsi yardımıyla, tepsi olması şart değil. Bu büyüklükte bir kapak da olabilir. Çiziyorum. Eğer düzgün kesebileceğinize inanıyorsanız hiç çizmeden makasla da kesebilirsiniz. Çizginin görünmesi önemli değil çünkü dikildikten sonra iç kısımda kalacak. Yaklaşık yarım santim içeriden dikerek bu parçaları birbirine ekleyeceğim. Ama öncesinde bu kısım daha da dar olacağı için ikişer santim içeri giriyorum. İsterseniz düz bir cetvel yardımıyla çizebilirsiniz. İsterseniz böyle bu şekilde kesebilirsiniz. Yarım santim içeriden girerek parçalarımı birleştireceğim. Şu şekilde. Şimdi makineye geçiyorum. Yarım santim içeriden dikiyorum.
Şimdi diğer ucu birleştiriyorum. İki ucunu da birleştirdim. Şöyle yaptığım zaman, ters çevirdiğim zaman göreceksiniz. Evet. Maskemiz bu şekilde oldu. Şimdi kenarlarına yarım santim içeri girelim ve dikelim. İçe çevirdim. Sonra da yarım santim kadar içeriden dikiyorum. İçe katlamış olacağım. İnce bir dikiş yapıyorum. Şu kısma geldiğim zaman, o daralan kısma geldiğim zaman yarım santimden biraz daha az yapıyorum. Siz isterseniz yarım santim size az geliyorsa bu dikiş paylarını bir santim yapabilirsiniz. Çok kaba görünmesin diye ben ince yapıyorum. Şimdi diğer tarafı kıvırıyorum. Aynı şekilde diğer tarafı da içe doğru yarım santim. İsterseniz siz bir santim verebilirsiniz dikiş payınızı. Evet, maskemiz hemen hemen belli olmaya başladı. Ağız ve buruna gelecek kısım. Burası ise lastik takılacak yer. Evet, şuradan karşılıklı olarak iğneliyorum. Ve bir de buradan tam dikiş yerlerini denk getiriyorum. Karşıdaki dikişini. Siz daha çok iğne kullanabilirsiniz sabitlemek için, kaymaması için. İki tane iğne benim için yeterli. Şimdi şuradan başlayıp şöyle dikeceğim. Sonra buradan geleceğim, uçtan dikeceğim ve buradan yukarıya çıkacağım. Şu şekilde U şekli vereceğim. Ee, buradan lastik geçireceğiz. Buradan ise şurası açık olacak. Buradan isterseniz kağıt koyabilirsiniz. Daha iyi olması için, filtrelemesi için. Buradan başlıyorum.
Yaklaşık olarak üç santim şuradan üç santim içeriden dikiyorum. Maskem hemen hemen bitti. Kolay bir maske oldu. Sadece şuradan lastik geçirmeniz kaldı. Lastik geçirip iki taraftan da bitti. Maskemiz hazır. Ee, burayı isterseniz açık bırakabilirsiniz benim yaptığım gibi. Ee, buradan içine e, havlu kağıt koyabilirsiniz. Daha iyi filtrelemesi için, virüs engellemesi için. İsterseniz burayı da aynı şekilde şuradan başlayıp şöyle şuraya kadar dikerseniz maskeniz bitmiş olur. Evet, maske dikmemize devam ediyoruz. Önce lastik yerine kullanacağımız parçaları kesiyorum. Bunu dörde böleceğim. Buna cırt cırt dikeceğim. Cırt cırtla da evet, şu iki parçayı dörde bölmeden ikiye de bölüp de şu şekilde katlayıp dikebilirim. Bundan dört tane uzun şerit elde etmem lazım. Evet, şimdi bunlardan dört tane şerit elde edeceğim. Şöyle katlayıp yine yarım santim içeriden giriyorum. Evet, şeritlerimi oluşturdum. Dört tane. Şimdi bunların içini dışına çeviriyorum. Bir iğne yardımıyla veya tığ yardımıyla iç dış yapıyorum. Kafamızın arka kısmına gelecek olan cırt cırta dikeceğimiz kumaş. Bu da maskemiz. Evet, şu şeritlerle birbirine tutturacağız. Kulaklarımız da şu araya gelecek. Ee, mesafeyi, şu mesafeyi artık kafanızın büyüklüğüne göre ayarlayacaksınız. Genişliği bir ayarlayalım. Dikiş payını da göz önünde bulundurarak ona göre keselim. Şeritlerimi buna dikeceğim. Sonra iç dış yapacağım. Şu şekilde şeritlerimi katlıyorum.
Sanki bohça sarar gibi. Yaklaşık iki buçuk üç santim. Burada şeridimin düz olmasına dikkat etmem lazım. Ve sonra iğneliyorum kaymaması için. Kenar dikişlerini yapacağız. Evet, cırt cırtlarımızı şu şekilde diktim. Bunu üstten dikebilirsiniz makinede. Sıkıntı yapmıyor ama bunu dikerken sıkıntı olabilir. Onun için bunu ben tersten diktim. İğneleyerek tutturdum. Evde sarı olduğu için ben sarıyı kullandım. Beyaz olsa daha güzel olur tabii. Eğer cırt cırt yapmayı düşünürseniz beyazdan alın. Ve şimdi bunları maskemize tutturacağız. Üst kısım daha geniş oluyor. Şey, daha uzun olması lazım. Çünkü kafamızın çapı üst tarafta daha geniş olduğu için. Böyle iğneliyoruz ve kafamızın büyüklüğüne göre ayarlıyoruz. Evet, ben kendi başıma göre ölçüsünü aldım. Bu şekilde tutturursam eğer tam benim kafama göre oluyor. Şimdi ona göre dikiyorum. Maskemiz tamamlandı. Fazlalıkları keseceğim. Evet. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.